Kırım konusu tamam yorum yaptınız, e, açtınız ama e, şöyle taraftan bakanlar var. Evet, şimdi Suriye'deki bu e, karmaşadan e, da kaynaklı bir taraftan e, Türk ordusu bölgeye girdi. Tabii e, ordunun bölgeye girmesi e, Suriye'nin ülke bütünlüğü açısından önemli e, diyor hükümetimiz ama diğer taraftan baktığımızda illaki siyasi çıkarımızın olduğu bir konu ki bölgeye girildi. E, aynı şekilde aynı, aynı şekilde Ünal Bey, e, şimdi Ukrayna'daki e, bu karışıklıktan e, faydalanarak hem de Türkiye'nin Osmanlı'ya kadar gittiğimizde e, Kırım konusunda da e, bazı haklarını iddia etme durumu olabilir mi? Biliyorum ben hani zor ama çok soru geliyor bu konuda. Hani Kırım'la sonuçta Türkiye'nin ya da e, Osmanlı'ya dayanan bir e, durumu var. Kırım halkıyla bir işbirliği var. E, şimdi sadece orada aktör olarak Rusya, işte Ukrayna, A B D konuşuluyor ama bir e, Türk gerçeği de var e, bölgeyle ilgili. Hükümetimiz bu konuda e, kıvrak politikalarla e, bölgeden e, siyasi ve ekonomik anlamda bir çıkar sağlayabilir mi?
Şimdi Kırım tabii ilhakı, Kırım yüzde on iki, yüzde on üç e, Kırım Tatarlarının olduğu yönünde e, bir popülasyon var. Yani oradaki e, demografik yapı Sovyetler Birliği döneminde maalesef e, değiştirilmiş. Oraya sonradan aslında Kırım Tatarlarının çoğunlukta olduğu yapı, demografik yapı bozulmak suretiyle bunların bir kısmı e, bin dokuz yüz ellili yıllarda sürgüne gönderildiler. E, yerlerinden edildiler. Dolayısıyla Kırım'da bir Rus varlığı arttırılmış oldu. Şimdiki şu anda halihazırda orada yüzde on iki, yüzde on üç bir e, Kırım Tatarları var. Diğerleri işte Rus ve diğer e, azınlıklar var. E, Ukraynalılar var. Şimdi burada e, bir oylama yapıldığında veya işte bir e, sandığa gidildiğinde e, Rusya'nın lehine çıkıyor. Çıktı zaten o şekilde de bu ne kadar e, kabul edilmese de, edilse de edilmese de e, ortada bir işgal var. Yani Rusya burayı kontrol altına aldı bir şekilde. Bundan sonra buradan ben açıkçası çok geri dönüş görmüyorum. Yani çok kolay değil. Kırım'dan vazgeçmesi Rusya'nın bu gelinen noktadan sonra e, ya çok zorlu bir şeyi, konuyu konuşuyoruz gibi geliyor bana.
Hı hı.
E, keşke vazgeçse e, Kır oradaki insanların Ukrayna'ya, yani zaten Ukrayna'ya bağlı bir özerk bölge. Şimdi Kıbrıs, şey, Rusya ile birlikte şu anda pozisyonuna e, bir Kırım'ın.
Ama e, bu Ukrayna-Rusya geriliminde ben başta ifade ettiğim Donbas'ı da buraya entegre ettikleri takdirde, yani coğrafi bir alan bağlantısı sağlandığı takdirde o zaman Ukrayna'nın e, yani Ukrayna'ya tekrardan Kırım'ın geri dönmesi e, bir hayal gibi olur. Yani bu yakın vade içerisinde söylüyorum.
Hı hı.
Yakın ve hatta orta vade için. Öyle görüyorum ben.
Evet. Ama, ama Türkiye açısından baktığımızda yani Kırım'ın en azından şu anki Suriye'nin durumu gibi de e, olmayacağını söylüyorsunuz. Yani açıkçası şöyle bakayım, hani, e, siz tabii teknik olarak e, yorumluyorsunuz. Ben biz biraz e, izleyicilerimizin sorularını yöneltiyorum. Yani ben açık açık konuşayım yani. Böyle bir durumda nasıl Suriye'ye bir şey oldu? Sonuçta orada Karadeniz e, kıyısına bakan bir e, yer. Hani Türkiye bölgeye bir müdahale edebilir mi? Girebilir mi? Bir askeri durum olabilir mi? Belki NATO'yu da arkasına alarak diyelim.
Yok.
Öyle, böyle sorular geliyor.
Yani oraya Kırım'a Türkiye'nin öyle müdahale etme şansı yok. Tamamen Ukrayna üzerinden Ukrayna'ya e, işte teknik bir destek vermek suretiyle bu olabilir. O da işte biliyorsunuz insansız hava araçlarının, SİHA'ların e, bu bir e, alımı satımı meselesi var. Ukrayna'nın e, talip oldu bu silah sistemlerine biliyorsunuz. Bu, bu anlamda olur. Yani e, bir danışmanlık hizmeti olabilir, bir e, teknik destek olabilir. Ama orada bizim asker bulundurma, gönderme gibi yani böyle bir şansımız yok. Olmaz yani.
Evet.
E, zor.
Bu, tamam.
Zaten bu e, Ukrayna krizi, Rusya krizi gelişirse e, bizim Suriye'deki İdlib sahası da bundan doğrudan etkilenir. Yani İdlib'le de bu İdlib ekseni de bu krize dahil olur. Orada Rusya ile karşı karşıya e, kalırız. Daha derin bir şey, derinleşir yani.
Ünal Bey, çok önemli oldu burası da e, gerçekten. Yani Rusya ile olası bir e, gerginlik ya da Türkiye'nin bir taraf seçmesi bu Ukrayna konusunda bizi Suriye'de özellikle İdlib konusunda zora sokar e, diyorsunuz. Zaten orada bir büyük bir sorun var. E, artık şey ne derler, örümcek ağına girmiş bir e, durumla karşı karşıyayız. İdlib'de bir çıkmaz var ve daha da zor duruma doğru götürür e, diyorsunuz.
Tabii.
Şimdi peki bu da önemli oldu. Ee, yayınımızın son dönem bölümünde izleyicilerimizin sorularını daha çok yöneltiyorum. Çok e, merak, merak eden izleyicimiz var bu konularla ilgili. Ee, Orta Asya devletleri hakkında Ünal Bey ne düşünür? Olası bir hani Rusya'ya karşı Türkiye Orta Asya devletleri kartını kullanabilir mi? Böyle bir Ukrayna gerginliğinden sonra e, diyenler var. Ne dersiniz?
Yani şimdi Türk Konseyi var biliyorsunuz. Bununla ilgili geçenlerde de bir toplantı yapıldı. Dönemsel toplantılar da devam ediyor ama Zaten Cumhurbaşkanımız onu ifade etti. Uluslararası bir kuruluş haline getirmeyi düşünüyoruz dedi. İnşallah önümüzdeki İstanbul toplantısında da bunu gerçekleştirir şeklinde bir ifadesi de oldu. E, yani şu anda uluslararası alanda bir etkinliği yok. Bölgesel anlamda da bu e, konseyin e, söylem ve e, ifadeleri dışında sahada bir birliktelik şeklinde bir etkinliğini göremiyoruz. Yani bu e, bir Rusya'yı dizginleyecek veya Rusya'nın e, yayılmacı politikasına yönelik e, sadece Güney Kafkasya'da işte Azerbaycan'la birlikte hareket etmiş olmamızın dışında şu anda çok bir etki yok. Yani hani Türkiye Cumhuriyetlerle bu biliyorsunuz öteden beri hep söylüyoruz. Yani bunu Süleyman Demirel rahmetli başbakan olduğu dönemde de bunu söyledi. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar dediğimiz bu coğrafyanın kontrol edilmesi e, şeysi evet bir hedeftir, bir rüyadır ama e, küresel aktörlerin de en çok cirit attığı saha da burasıdır. Enerji havzası, işte e, Hazar Havzası'nı biliyoruz. Kavga büyük. Yani e, herkes bu bölgede Çin, işte Rusya ikilisinin bu saha içerisindeki etkinliğini biliyoruz. Amerika'nın buraya uzanmaya çalıştığını biliyoruz. E, çok da kolay değil.
Evet, Azerbaycan'dan yazan izleyicilerimiz var. Bu, o, oraya da selam gönderelim e, Türkiye'de.
Evet.
Elman Kerimov e, diyor ki e, biraz da Karabağ konusunu konuşun. Ya bu akşam bizim Ukrayna-Rusya gerginliğini değerli izleyiciler e, gündeme aldık ve onun dünyadaki etkilerini de değerlendiriyoruz aynı zamanda.
Evet.
E, ama hani kısa da olsa mesela diyor ki Türkiye Azerbaycan'da Karabağ'da üs kurmalı. E, orada e, Rus üstünlüğü oldu diye yorumlayanlar e, var. Sanırım Karabağ'da daha güçlü bir Türkiye istiyor Elman Kerimov. Ne dersiniz?
Karabağ'da Rus barış gücü var. Yani Karabağ'ın içerisine girdi ve yerleşti. Anlaşma da bu şekilde. Oraya Türk ordusunun, Türk askerinin girme şansı şu anda yok. Yani e, bunu hep kamuoyunda da bu şekilde işte Karabağ Türk askeri gidiyor, aynı Ruslarla eşit falan. Şimdi bu söylemleri biraz gerçekçi olmamız lazım. Sahayı bilmemiz lazım. Bir ikincisi e, ne yapmak istediğimizi biliyor olmamız lazım. E, orada bir ortak barış gücü, yani ortak bir merkez açıldı Ruslarla. O açılan merkez de Karabağ sınırlarının hemen dışında bir yerdedir. Sıfır hattında kurulmuştur e, o bölgede. Karabağ'ın içinde değildir orası da. Yani işgal, işgalden kurtarılan da Karabağ'ın içerisinde değildir. Kamuoyunda yanlış da bilgiler veriliyor maalesef. E, bunu niye söylüyorum? Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi E, beklentilerin doğru tayin edilmesi, hedeflerin iyi belirlenmesi, tehdidin iyi görülmesi her zaman e, doğru algının verilmesi de önemli. E, yanlış bilgiler, sonra başka insanlar başka şeyler bekliyorlar. E, maalesef orası Rus barış gücünün kontrolüne girmiş durumda. E, ama orada ne oldu? Altı rayon işgalden kurtarıldı. Şuşa dediğimiz e, merkez çok önemli bir yer. E, kadim bir şehir. Çok orası çok kritik yerdi. Karabağ'ın e, bir parçası orası. İşgalden kurtarılmış oldu. İşte Hocavent bölgesinde bazı yerler var, kurtarılmış oldu. O açıdan önemli. Ama şu anda Karabağ'ın diğer bölgesinde Rus barış gücü faaliyetlerini sürdürüyor. Anlaşma da bu şekilde şu aşamada biraz zor görünüyor.
Yakın zamanda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Şuşa'ya gideceğinin de bilgisini verelim.
Evet, evet, evet.
Buradan. Ee,
Güzel olur. Evet.
önemli mi diyorsunuz? O, o bir anlamlı bir
Tabii önemli. Yani oradan mesela tabii oradan anlamlı mesaj verilmesi açısından, geleceğe dair e, işaretlerin verilmesi açısından önemli.